Herkese merhabalar arkadaşlar.
Merhaba herkese.
Bugün babamla beraber Janga oynuyoruz.
Merhaba arkadaşlar.
Tabii Neva da yanımızda.
Sizinle beraber yanımızda oyun oynuyorum.
<laughs> Evet.
Hadi bakalım.
Oyunu önce kim başlayacak diye taş kağıt
Uhu.
Evet.
makas yapalım. Makas.
Pardon.
Taş.
<laughs> Taş kağıt makas.
Kağıt makas.
Evet.
Bu sefer ben başlıyorum.
Bak hadi.
En güzeli.
Ay.
Hiçbir şey olmadı.
Bebekler otur gidiyorsun sen de.
Ay, <laughs> birinci de yıkılıyormuş baba.
Hoppa. Ay çek. Çek Ben çıkayım.
Baba. Neva. Neva git istersen. Çünkü şu anda
Nevacığım dur, yıkılır.
Ama şurada gideyim bebeğime. Ay çaktım.
baba bazı yerler çok kolay yerlerde.
Hop. Hop.
Böyle yumuşak, bazı yerlerse sert.
Gidiyorum işte.
Evet.
Oralar daha çok yıkılma riski.
Tamam tamam, dur şimdi.
Düzelteyim.
Çok hızlı gidiyorum.
Aa, şu anda çok korkmaya başladım.
Uhu. Sen bile çok hızlıyım.
Evet, şunu al.
Sonra gideceğim, yıkacağım. Tıkla tıkla.
Hayır Neva.
La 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 la.
Neva şu anda elime çarpma. Ya her yer aynı ya. Ah, şuradan alabilirim. Aldım. Alıyorum da.
Düştüm. Hop.
Neva.
Hı.
Koluma çarpma.
Tamam, geri gidiyorum.
Bu ne uzunmuş ya.
Hop geçtim.
Evet arkadaşlar aldım.
Oo, yine benim
Babamın yanması umuduyla.
Arkasına tıklayalım bakalım.
Çok sevinçliyim arkadaşlar.
Şöyle koltuğuma oturayım ben. Şöyle şunu. Şurada
Şuradan alsam.
şimdi gidebilirim. Sadece.
Ya burası çok şey eksili.
Arkada yapayım. Tamam, yaptım.
Evet.
Yaptım, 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 yaptım.
Aa, burası da varmış ama ilk önce buraya da.
Yaptım, yaptım, yaptım işte.
Evet, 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 evet.
Yaptım, yaptım işte.
Evet.
Yaptım, yaptım, yaptım.
<coughs>
Of, of. Bak, çok sık.
Evet, sıra Esma'da.
Ya arkadaşlar düşünüyorum kara kara nereye alsam.
Ama boşlandı. Neyse, ben de geriye oturuyorum.
Az önce bulduğum yer vardı. Heh.
Otur bakalım kemerini şuraya oturacağım.
Buradan çekmeyi deneyelim. <gasps> Yaptım arkadaşlar.
Bacaklarımı çıkartayım arkadaşlar.
Arkadaşlar başardım. Aldım. Çok mutluyum. Evet.
Şimdi çıkartayım da ben.
<clears throat>
Toplasını Gideyim bari.
En zor yerleri babam çıkartıyor. Ya her taraf bomboş. Ama buradan alabilirim.
Çıkartıyoruz.
Evet. Hep ortalardan gidiyorum. Zoru sonra sokuyorum. Ah.
Evet, ben de hemen kolay bir tane buldum.
Ya. Hemen bana geçmeseydi keşke ya. Şunu alabiliyorum değil mi? Üçüncü kare olduğu için.
Çok güzel.
Hayır gelme gel.
Hadi gidelim.
Hayır almayacağım.
Kışmasından gideyim şöyle.
Ama nereye alacağım?
Kışması. Ya anne böyle yapsana. Şöyle kaldırak yap işte.
Evet. Arkadaşlar.
Bırak.
Hadi.
Şöyle kaydırsın.
Evet. Çok mutluyum şu anda.
Ya. Ne yapıyorsun ya?
<clears throat> Şu anda çok kötü bir yerden aldım baba ya. Ben şunu alabilir miyim?
Abi yapacak.
<gasps> Baba sana çok zor şimdi. Ellerimi çektim. Düzeltmeyeceğim artık.
Ufu.
<laughs>
Kırıyorum, çekelim.
Hayır baba ya.
Aşağı gidiyorum.
Kesin benle yıkılacak dedim ben.
Oho. Biraz kadar gidiyorum.
Dedim ben ya.
Çıktım.
Ama şuradan alabilir mi?
Kayacağım. Buradan tırmanacağım.
Önceden burası yıkılıyordu şimdi.
Tırmandım. Tırmanıyorum.
Oradan alamazsın.
Ya.
Ay, ay,
Evet şu üstü tamamladıktan sonra buradan alabilirim ama.
ay. Kaydırakta.
Şimdi şu tarafa gidelim bakalım bir. Yok burada ya.
Kaydırağı oldu işte. Hadi bakalım.
Keşke yalda yapmasaydık.
Hop.
Alttan alabilirmişim. Alayım mı?
Uhu, kayacağım.
Yok alınmıyor. Eğri duruyor baba.
Geçemiyor.
Kesin ben kaybedeceğim.
Evet. Şimdi burada bakacağım.
Şunu alıyorum.
Burada çıkıyor. Çocuklar da tırmanıyor, çocuklar çıkamıyor.
Şunu alacağım. Tutabilir miyim?
Çıkıyor, çıkamaz.
Hayır.
Ya.
Tırmanıyorum. Gideceğim, tamam, gideceğim, gideceğim.
Şuradan şunu almayı denesem.
Kaydıraktan ay, ineceğim kaydırak.
Evet hadi. Ya bir de.
Dokunmak yok.
Niye tekel?
Ya, kaydıraktan kayacağım.
Düzeltiyorum.
Ay, ay.
Ya.
Evet, işte kaybetti, kaybetti.
Arkadaşlar kaybettim ya. Göz göre göre. Hoşçakalın arkadaşlar.